Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilere 5000 TL ikramiye mümkün mü? Cumhuriyet'in 100. yılına ilişkin emeklilere 5000 TL ikramiye verileceğine yönelik haberler var. Buna ilişkin bir ikramiye verileceğini düşünmüyorum. Gönül ister ki Cumhuriyet'in 100. yılında aynı bayramda olduğu gibi ikramiye verilsin. Ancak ben 5000 TL ikramiye verileceğini tahmin etmiyorum. Sıkı bir maliye politikası döneminden geçiyoruz. Bütçe giderleri kısılmaya çalışılıyor. Burada ben seyyanen zamdan ziyade daha kalıcı çözümlerle en düşük emekli maaşının artacağını, en düşük emekli maaşının üzerinde alanlara da oransal bir zam yansıtılmasını bekliyorum dedi değerli izleyicilerimiz Muhammed Bayram. Değerli izleyicilerimiz, emeklileri ilgilendiren önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.